Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba <laughs> arkadaşlar, neyse. Her neyse, ben Semih Şentürk değilim. Benim adım Berk ve Dark Souls üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm kurtardığımız N P C'yi göstereyim hemen size. Bizim sağlık büyücüsü N P C'miz. Learn Miracles diyorsun. Burada heal var. Ee, burada da heal gibi şeyler var. İşte ya, bu tarz büyüler işte, spell büyüleri.
Have a pleasant journey.
Ama bizim bunlarla gerçekten hiçbir işimiz yok. Öylesine göstermek istedim. Hani cleric olarak oyuna başlamak isterseniz böyle. Evet, yeni haritamıza giriş yapalım. Nerede kalmıştık? Road of Sacrifices. Road. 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 Neyse. Öyle bir şey. Burayı hatırlıyorsunuzdur. Ee, burada bug sayesinde buradaki canavarı kesmiştik. İlerleyelim. Burada böyle bir şey. İşte böyle bir yer. Alt tarafa daha gideceğiz ama onlar oraya daha var yani, daha ileriki bölümlerde. Buradaki slotlar da bu şekil. Kanatlarını açmadan öldürmeniz şart yani. Gerçekten başa bela olabiliyorlar. Şurada da bir tane var. Kafasına çekici yedi. Shivering Stone. Silah güçlendirme itemları aldık. Ondan sonra cima burada da bir tane olması gerekiyor. Evet. Bunun da kafasına uçtuk. Ee, orada çıkış yok. Buradan devam ediyoruz. Burada şimdi iki kişi var. Hemen hemen öldürelim bunları. Burada da bir tane zehir atan kuşumuz var. Burada bir tane item vardı. Evet. Ee, şey aldık. Soul aldık. Bu arkadaşlar da poison atıyor. Yani zehir atıyor. Aşağı inelim. Aşağıda bizim bizi karşılayacak sağlam bir rakip var aslında. Burada da yazıyor zaten. Woman ahead. <laughs> three four try by beating a top. Princess ahead. <laughs> Çok iyi. Çok iyi mesajlar. Bu kadın.
Hoppa! Hoppa! Olmadı. Hoppa! Bizim için çok da zor değildi. Ama bu çok güzel bir item düşürüyor. BUTCHER KNIFE. Bu ne işe yarıyor? Hemen göstereyim, hemen hemen göstereyim. Ama süper takatabiliyoruz hatta. Hatta biraz bununla takılalım biz. Bu BUTCHER KNIFE e, tek el kılıcı. Yani bu bir kılıç bu. Çekiç, balta vesaire değil yani. Çift el kılıcı değil. Peki bu neden güzel bir item? Bunu öncelikle karşımıza bir slot çıksın, ondan sonra göstereyim. Buradaki şeylerimizi alalım. Itemları alalım. Um, devam, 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 devam. Şurada bir şey var. Ne varmış? X. Baltamız var. Ondan sonra şuraya çıkalım. Şimdi şurada iki tane düşmanımız var ve bizim canımızı görüyorsunuz. Canımız birazcık inik. Shift tıklıyoruz, sağ tık tıklıyoruz. Kılıca böyle bir bileleme hareketi yapıyor ve şimdi canıma dikkat edin. Evet. Bu kılıcın özelliği can çekme, can çalma. Kanadını açtı, başımız belaya girdi ya. Heh. Bu kılıcın özelliği can çalma. Yani gerçekten ve gerçekten çok güzel bir kılıç aslında. Bunu tek elde şöyle çok çevik kullanabiliyorsunuz. Hani şey de değil, yavaş da değil yani. Çift el kılıçları gibi yavaş da değil. Ee, onun harici şöyle aşağı giden bir yol var aslında. Oraya bugüne <laughs> kadar nasıl ineceğimi bilmiyordum. Ee, tekrardan aktifleştirelim bu can çalma özelliğini. Saldır baba saldır. Saldır saldır. Güzel. Ya bu bağırınca şunların da kanatları otomatikman açılıyor. O benim çok canımı sıkıyor. Başımız belada. Başımız belada. Yani Estus Flask içecek hiç yeri değildi.
Neyse ki bir şekil hallediyoruz be. Çok iyi, tamam. Üçü de öldü mü? Bu arada evet, üçü de ölmüş. Ulan sen var ya sen. Gül gül. Bağır amına koyayım, nereye kadar? Ateş de atıyormuş lan. Hiç bilmiyordum ha. Ember ve hop. Yat aşağı. Yat aşağı. Ee, o kısma gerçekten nasıl ineceğimizi hiç bilmiyorum. Yani aşağıda bir bölüm var, bölme var. Aşağı inebiliyoruz falan pişman. Şurada da yol var hatta ama ya nasıl gidiyoruz oraya? Gerçekten hiçbir fikrim yok ya. İneceğim ineceğim. Merak etmeyin, orayı da göreceğiz tabii ki de. Çünkü aklımda bir fikir var. Ee, son bir kez şuraya bakayım bir. E, acaba gizli duvar falan mı var? Gizli geçit vesaire. Bunlar da N P C'ler. Hadi N P C'ye konuşalım bir ilk önce. Selamünaleyküm, aleykümselam. Blue Sentinels klanına davet aldık. Ne işimize yarayacak? Çok da bir işimize yaramayacak. Ee, neyse o alt kısma bir gidelim, bir inelim, bir inmeye çalışalım. Acaba buradan mı gidiyoruz? E, yok. Yok. Oradan da değil, buradan da değil, baba. Oradan da değil. Buraya da değil. Vallahi abicim oraya illaki bir iniş vardır ama ben bu, e, hmm, ben barbar <laughs> yöntemi kullanıp ineceğim oraya. Yani nasıl yani barbar yöntemi? Şöyle şuraya geliyoruz. Ondan sonra hop. Olmadı. <laughs> Olmadı, olmadı, olmadı. Ember da gitti. Amına koyayım. Ya. Of, keşke diğer şeyi de aktif etseymişim ya. Keşke oradaki bonfire'ı aktif etseymişim. Neyse. Devam edelim. Şunları da keselim bu arada. Ya kese kese gitsek aslında daha faydalı nasıl olsa. Çok da şey yapmıyor yani. Çok bir şey de ifade etmiyor aslında. Hoppa.
İyi vurdu. İyi vurdu, iyi vurdu. Devam edelim. İnelim buradan tekrar aşağı. Soul'larımız var burada. Ulan o kısım oraya... Ha tamam lan. Buradan ineceğiz galiba. Değil mi? İniş var mı burada? İniş var mı? İniş. Yok. Ya yine geliyorlar ya. Allah'ın belaları ya. Halledeceğim. Halledeceğim. Şunun da kafasına vuralım. Rahat bıraksın bizi. İneceğim abi <laughs> oraya, ne yapıp ne edip ineceğim. Ama bir spot bulmam lazım. Ya amına koyduğumun manyağı. Of. Neyse hele bir şunları bir, bir indirelim de. Şöyle bir tanesini direkt aradan çıkaralım. Babacım zıplamazsan sana da vurabilirim ama zıpladığın için çok sıkıntı yaratıyorsun. Tekrar mı denesek ya buradan atlamayı falan? Hmm. Hadi bir daha deneyek ya, ne olacak? Hadi. Ananı sikeyim senin. Of. Ya çünkü bir yerde görmüştüm. Ya bak kafama sokayım. Yine şeyi unuttum ya. Oradaki bonfire'ı aktif etmeyi yine unuttum. Şimdi yine bir sürü yol çekeceğiz anasını satayım. Aa, bakın ne buldum. Hiçbir şey bulamamışım. Abiler sakin olun. Sakin olun abiler. Baba bir yolu olmalı da işte. Nasıl hiçbir fikrim yok ya.
Bunların baş belaları bir ortadan kaldıralım da. Ama gerçi kaldırmamıza da çok gerek yoktu. Şu bonfire'a oturacağımız için. Tekrardan çıkacaklar yani. Oturalım bonfire'a. Geri çık. Ve deneme üç. Artık. Rica ediyorum. Çıkalım artık oraya. Yani inelim hiç yoktan oraya. Gerildik, koyduk. Gerildik, koyduk. Son bir tane kaldı, gerildik ve koyduk. Şu anlık zararsız bu. Şimdi bir an önce aşağı inmek istiyorum. Down. Aha. Hey, çok iyi. Tamam. Yanlış yerden inmeye çalışıyormuşuz. Okey. Burada bizi köpekler karşıladı. Çok iyi indik sonunda. Hmm, bu ne? Bu neymiş? Bakacağız. Bakalım. Morn's Ring. Vay, bir tane yüzük aldık ama. Şimdi buradan çıkalım. Demek ki doğal inişi oymuş yani. Ama ne aldık? Bu ne? Ha. Learn High Miracles. Yani sağlık büyüsünü, yıldırım büyüsü mü artık neyse. Spell büyülerini öğrenmek için bir kitapçık. İyi, bunu da öğrenmiş olduk babacım. Nasıl aşağı ineceğimize dair. Tekrardan bonfire'a oturalım. Götümüzü dinlendirelim, devam edelim. Buradaki N P C'ler gitti. Bizim köye indiler. Ondan sonra şöyle yolumuza devam edelim. Ya ben benim ben bu oyunu çok seviyorum ama yani Dark Souls'un bu kısmından nefret ediyorum. Yani bu, <laughs> bu kısmı asla ve asla sevmiyorum. Şu yaratıkları da asla ve asla sevmiyorum. Ya uzaktan uzaktan dövüşüyorlar. Ayrı bir dert. Şu aşağıda var aslında birkaç tane. Kafalarına uçsak iyi olur. Aa iyi, ikisinin de kafasına uçmuş olduk.
Git bakayım. Bu kısmı neden sevmediğimi, e, bu bölümü göstersem, diğer bölümü göstersem karar veremedim. Ama şunu da alalım, indirelim. Tamam, bu bölümü gösteririm ama şimdi değil. Ya sevmediğim kısmı bu. Yani bu part. Şurada dev bir yengeç var ve burada da dev bir yengeç var. Ve gerçekten baş ağrıtan tarzdan <laughs> yengeçler, som, e, canavarlar. Buraları gezelim. Bakalım. Sen ne yapıyorsun ya? Gitti de tahta şeye kafa attı ya. Tekme attı. Siz var ya. Allah'ın cezaları ya. Şimdi ben bu kadar hasarı nasıl yedim hiçbir fikrim yok. Neyse. Şurada var bir tane. Amına koyayım, arkasına geçiyorum hala vuruyor ya. Ee, hop. Gizlenmiş bir de yavşak. Ya bunlar çok önemli değil. Köpek nereden çıktı? Ya bunlar çok önemli değil ama yine de keselim ya. Soul almış oluruz bir sürü. Soul aldık. Ya bir sürü de değil de işte hani. Soul aldık. Şurada bir item var. Bunu da aldık. Şu kısımdan yukarı çıkalım. Burada bir bonfire var. Burayı sadece aktif edelim. Oturmayalım üstüne. Ee, burada birkaç kişi olması gerekiyor. Evet. Ya bir dur amına koyayım ya. Tamam, bunu da aldık. Ondan sonra ee, bu bölmeye şimdilik girmeyeceğiz. Şimdi girmeyeceğiz. Buraya gelelim. Bunu alalım. Sonracığıma geri dönelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Başka bir şey var mıydı burada? Yoktu sanırsam ya.
İlerliyoruz. Burada var bir iki kişi. Ya şey bittiğinden dolayı gerçekten canımı sıkabiliyor bazen. Yani stamina bittiği için kavganın ortasında kalıyorum öyle bok gibi. Aşağı indik. Estus Shard aldık. En önemli itemlardan biri. Burada iki tane sağlam rakip var. Yani bunlar gerçekten çok lanet vuruyor yani. Harbi. Hadi bakayım. Sen öl. Ya mümkün olduğu kadar vurmalarına izin vermemem gerekiyor. Çünkü vurunca harbi çok vuruyorlar. Hem çok vuruyorlar hem çok da seri vuruyorlar yani. Kaçmama fırsatım olmuyor. Ember'ı aldık. Bu kısım tamam aslında ona bakılırsa. Bu kısmı geçtik. Şimdi geçelim asıl başımızı ağrıtacak olan kısma. Orayı da size ilk önce şöyle bir oturalım şuraya. Şurada bir yengeç var babacım, gördüğünüz gibi. İleride de bir tane yengeç var ve bu suya iner inmez ee, şey çıkacak karşımıza. Bir tane e, ruh çıkacak. Deneyelim. Hem diğer bölüme de kalmamış olur. Ananı sikeyim, tek yedi lan. Gerçekten tek yedi ya. Vay be, iyiymiş lan. Vallahi çok iyi ha. Acayip mutlu oldum. Bu küçük yengeçler çok da bir şey değil. Um, şöyle yapalım. Şuraya gidelim ilk önce. Fallen Knight, özellikle bunu almak için geldim buraya. Ee, bu Fallen Knight zırhı gerçekten oyunun belki de en güzel zırhlarından biri. Hem ağırlığı da az hem de görünüş falan da çok güzel yani. Özellikleri de çok güzel ama hala yamuk yumuk hopluyor. Yani yavaş hopluyor. O yüzden yani şimdilik hiç yoktan zırhı çıkaralım. Hala yamuk yumuk <laughs> hopluyor. Çok iyi. Neyi çıkaralım başka? Bu pantolonları da çıkaralım. Şöyle don mu giysek altımıza? Allah Allah. Don giydik yine etki etmedi.
Neyse. O zaman kaskı da değiştirelim. Şunu aldık. Tamam. Çünkü, çünkü uzak uzağa zıplamak yani bir noktada gerçekten çok önemli oluyor. Yani dodge'lamanız için falan. Um, onun harici bunu alalım. Green Blossom aldık. Buraya girelim. Burada da hemen sağda bizi şöyle bir şey bekliyor. Bunu da öldürdük. Sage's Ring. Büyücü oynamaya devam etseydik Sage's Ring ve bu aldığımız kostüm takımı bize çok işe yarayacaktı aslında. Ama vazgeçtik büyücü oynamaktan. Yani korkak korkak oynamayalım. Şuraya, şu, şu kısma şimdi çıkmayacağız. İlk önce yengecimizi öldürmeye çalışacağız. Bakalım öldürebilecek miyiz? Ya öldürürüz öldürmesine ama işte abi gerçi hasarım çok iyi lan. Ya bundan bahsediyorum işte. İyi kötü vuruyoruz ama başımıza bela açabiliyor bu şekil. Yani kaçması da kolay ama hani yengecin şöyle bir sevmediğim özelliği var. Nerede, ne zaman, nasıl vuracağı gerçekten hiç kestiremiyorsun yani. Hadi şu yengeci yine iyi iki üç tane koyduk da şu ilerideki biraz sıkıntı. Soul'larımız da orada duruyor. Bu yengeci öldürdükten sonra falanlar fişmanlar yani macera başlıyor bu kısımda aslında. Ama bugünlük bu kadar olsun. Ee, buraya kadar diğer bölümde her şeyi hallederiz. Yolumuza bakarız. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.